Şimdi bu tarihselcilik konusu <clears throat> bazıları zannediyor ki bugünün konusudur. Şimdi Batılılar Kur'an-ı Kerim'i Allah'ın kitabı demezler. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme de Allah'ın peygamberi demezler. Kur'an Allah'ın kitabı değilse kimin kitabı? Muhammed'in kitabı derler ona. O yazmış. O yazmışsa nereden yazmış? İşte Mekke'nin, Medine'nin kültüründen, birazcık oradaki Yahudilerden, biraz Hristiyanlardan almış bir kitap oluşturmuş. Çünkü bugün kendileri gibi düşünüyorlar. Biz ne yapacağız? İşte gideceğiz, şuradan şunu öğreneceğiz, buradan bunu öğreneceğiz. Allah'tan vahiy olmayınca. Peki o zaman bu kitap ne olur? O günün kültürüdür, o günün anlayışıdır. Günümüz için ne ifade eder? Günümüz için olabilir. O yararlanabileceğin bazı prensipler olabilir. İşte diyelim Eflatun'un kitaplarından da yararlanabilirsin, diğerlerinden de yararlanabilirsin. Ama o günün şartlarına göre söylenmiştir. Öyle her şeyi bugüne getiremez. Tarihselcilik bu. Batılılar böyle. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın peygamberi, Kur'an Allah'ın kitabı demedikleri için böyle diyor. Şimdi birisi çıktı, o batıda yetişmiş, aynı inanca sahip olan Fazlur Rahman adında birisi çıktı. Batılılardan farklı olarak şunu söyledi. Muhammed Allah'ın peygamberi, Kur'an Allah'ın kitabıdır. Bunu söyleyince bizim buradaki birçok kimse buna sarıldı. Halbuki daha önce bunlar söyleniyordu ama Kur'an Allah'ın kitabı, Muhammed Allah'ın peygamberi denmiyordu. Onun söylediği sadece o. Ondan sonra diyor ki işte Kur'an tarihin belli bir döneminde belli bir coğrafyada geçerli olmak üzere indirilmiş kitaptır. Olduğu gibi zamanımıza gelmez. Bazı prensipler alınabilir. Prensipleri alınır, kendisi değil diyor. Prensipler de tabii herkes kendi keyfine göre anlatacak. O zaman Kur'an-ı Kerim bir anlamı yok. Bakıyorsunuz ki diyor ki birçokları, efendim öyle Fatiha'dan gir, Nas'tan çık, hiçbir problemi çözemezsin diyor. Peki sünnet, sünnet de öyle. O zaman din diye bir şey kaldı mı? Sünnet de tarihsel, o da tarih. Ama bu tarihselcilik maalesef bizim birçok ulemada da var. Yani eskileri kastediyorum.
Şimdi ona girersek çok uzun. Onu zaten sık sık burada anlatıyoruz. Ama mesela onlardan bir tanesi, deminki dersimizde söz konusu olan işte savaş esirlerinin karşılıklı ya da karşılıksız serbest bırakılması. Hanefiler bunu kabul etmezler. İmma mennen ba'du ve imma fidaen ayeti kerimesini kabul etmezler. Bu ayet nesh edilmiştir. O zamanla ilgiliydi. Şimdi ya öldürülür ya da köle edilir derler. Mesela Ömer Nasuhi Bilmen'in Büyük İslam İlmihalini açın. Kur'an-ı Kerim'de zekat 8 sınıfa verildiği halde orada 7 sınıf diye yazar. Islahat Fıkhiye Kamusunu açın. Orada şunu söyler. Bu ayet ya mensuhtur ya da o zamanın şartlarına göre indirilmiştir. Yani tarihseldir. Dolayısıyla bu tür şeyler her zaman olmuştur ve olacaktır. Biz Cenab-ı Hakk'a bu kitaplardan hesap vermeyeceğiz. Allah'ın kitabından hesap vereceğiz. Hesabı Allah'a vereceğimiz için davranışlarından